HACIVEYİSZADE Mustafa Kurucu Efendi. Güler yüzlü, mert, dürüst ve birleştirici bir din görevlisi. Hayatı boyunca incitmeden, güzel sözle insanları uyaran, hoş bir seda bırakarak dünyadan göçmüş bir gönül insanı. HACIVEYİSZADE Mustafa Kurucu 1889 yılında Konya'da dünyaya gelir. Devrin en önde gelen müderrislerinden ve onlarca kitap kaleme alabilecek ilmi birikimi varken ömrünü talebe yetiştirmeye adamış öncü bir alimdir. Bir defasında talebelerinden birisi, “Hocam, ilimde, bilimde, irfanda ve izanda bir deryasınız siz. Ne olur bir kitap yazsanız?” diye sorunca Mustafa Efendi talebelerini işaret ederek, “Evladım, benim yüzlerce hatta binlerce eserimin olduğunu bilmiyor musunuz? Unutmayınız ki bir kalpten bin kitap çıkar. Fakat bin kitapta bir kalp bulunmayabilir.” der. Mustafa Efendi kendisinin de ifade ettiği üzere bir kitap bırakmadı. Ama yüz binlerce gönlü irşad ederek sevgi ve muhabbet ehli alim bırakarak 5 Şubat 1960 tarihinde baki aleme göç eyledi.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.